Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere özellikle yazın kavurucu sıcaklar ve güneşin etkilerinden köpeklerimizi nasıl koruyabiliriz? Bu sıcaklarda konforlarını nasıl yükseltebiliriz? Bu konulara değinmek istiyorum. En başta tabii ki yaz bizim için güzel, keyifli, güneş bizim için oldukça faydalı ama bazen köpekler için iyi önlemler almazsak konforlarını son derece bozan bir şey. En başta tabii ki daha önce köpekler tıraş edilmeli mi videomda anlattığım gibi bir kere asla köpeğimizi rahatlatma hedefli olarak yazın makine tıraşı yaptırmıyoruz. O videoda da anlattığım gibi makine tıraşı köpekte tam tersi ultraviyolenin zararlı olan etkilerinin daha kolay nüfuz etmesi ve bir takım videoda da bahsettiğim gibi başka problemlere de sebebiyet verebiliyor. En iyi ihtimalle köpeğimizi kışlık tüylerden kurtararak, yani bolca tarayarak, özellikle ara taraklar kullanarak bolca tarayarak kışlık tüylerden kurtarırsak tabii ki köpeğin yazın sıcaklarından, kışlık tüylerinden kurtulmuş şekilde daha rahat korunabilmesini sağlarız. Aynı zamanda makas kısaltmalarıyla, makas tıraşlarıyla da tüylerini toparlayarak yine sıcakların etkisinin nüfusunu azaltabiliriz. Ama bunun haricinde neler yapmamız gerekiyor? Özellikle beyaz köpek de olsa, siyah köpek de olsa ki siyah köpekler biraz daha çabuk etkileniyorlar. Çünkü güneşin ultraviyolenin etkilerini absorb ettiği için siyah renk biraz daha fazla etkileniyor siyah köpekler. Ama beyaz köpekler için de güneş riskli olabiliyor. Çünkü beyaz köpeklerde daha duyarlı oluyorlar ultraviyolenin etkilerine karşı. Dolayısıyla beyaz köpekler için de uygulamalar yapmamız gerekiyor. Neler yapabiliriz? Şimdi hatalı davranışlardan bir tanesi köpeği özellikle güneş altında rahatlatma hedefli olarak kafasını ıslatmak, sırtına su tutmak, üstüne su tutmak gibi uygulamalar yaptığımız takdirde hayvanı serinlettiğimizi zannediyorsak kesinlikle yanılırız arkadaşlar. Çünkü anlık olarak evet köpeği belki rahatlatırsınız ama eğer üstüne kafasına su sıkarsanız köpeğin bir süre sonra ısının etkisiyle başlayan yoğunlaşma ve buharlaşma esnasında su biliyorsunuz aşağı kısmı haşlayarak buharlaşacaktır. Yani tam tersi bir süre sonra ilk bir 5 dakika belki köpek rahatlayacak ama sonrasında buharlaşma, yoğunlaşma esnasında güneşin direkt vurmasıyla alt kısmı haşlayacaktır su. Yani köpek daha fazla ısınacaktır. O yüzden köpeği serinletme hedefli uygulamalar yapacaksak tıpkı burada olduğu gibi köpeklerin pati altlarına suyu ve göğüslerine ve karın altlarına yapmaya çalışacağız. Ve böylece güneş görmeyen, yani gölgede kalan yerlerini suyla soğuttuğumuz takdirde köpeğin Isının olumsuz etkilerinden daha rahat kurtulmasını sağlayacağız. Yani hiçbir şekilde köpeğin kafasının üstüne, sırtına yapmayacağız. Burada gördüğünüz gibi uygulamalarda ayak altlarına, tabanlarına ve göğüs bölgesiyle karın altlarına yapacağız ki köpek rahatlayabilsin. Söylediğim gibi üstüne uygulama yapmayacağız. Bunun haricinde neler yapabiliriz? Köpeği serinletmek hedefli evimizde biliyorsunuz köpekler ventilasyonla, yani soluk alıp vererek ısı regülasyonu yapan canlılar. Ve sıcak havalarda bu ısı regülasyonu artıyor. Tabii ki ne çok önemli bizim için? Mutlaka serin ve taze sularının her zaman önlerinde olması, özellikle bu ısının onlarda yaratacağı depresif etkiyi minimalize edecektir. Metabolizma olarak da rahatlayacaktır tabii ki serin ve taze suya her zaman ulaşabilmeleri. Bir kere bu zaten olmazsa olmaz. Bunun haricinde neler yapabiliriz? Küçük eğlenceli şeylerle köpeğimizi serinletebilir, rahatlatabiliriz. Küçük buz kalıplarının içerisine yaban mersini taneleri atabiliriz. Kurutulmuş etler atabiliriz. Üstüne su koyarak dipfrizde dondurabiliriz. Tıpkı bizim buz parmak diye tabir edilen küçüklüğümüzde serinlemek hedefli yazın kullandığımız ürünlerin benzerlerini köpeklerimize yapmamız mümkün. Söylediğim gibi yaban mersini koyabiliriz. Küçük meyve parçaları, tabii abartmamak kaydıyla, çünkü meyve de sonuçta fruktoz içeren bir şey. Fazla miktarda olduğu takdirde köpek için zararlı olabilir. Az partiküller, kurutulmuş etlerle üstüne su koyup buz kalıplarını dondurup daha sonra köpeğimizin önüne koyarak hem eğlenmesini, onları yalarken eğlenmesini sağlayabiliriz. Hem de yalıya yalıya suyu eritip hem serinlemeleri hem de sonunda bir ödüle ulaşmalarını, kuru et parçaları veyahut da meyveye ulaşarak rahatlamalarını sağlayabiliriz, eğlenmelerini sağlayabiliriz. Bu şekilde de köpeklerimizi serinletebiliriz. Başka neler mümkün köpeğimizi serinletmek hedefli? Bir kere şu tip şeylerden kaçının. Evin içerisinde karşılıklı, tıpkı insanda da olmaması gerekli olduğu gibi karşılıklı kapı ya da pencere açarak hava cereyanının arasında bırakmak ne insan için ne de köpek için faydalı olmayacaktır. Tam tersi riskli olacaktır. Aşırı hava akımının içerisinde, rüzgar akımının içerisinde kalmak da her ne kadar sıcak hava olursa olsun bir takım hastalıklara yol açabilir. Özellikle üst solunum yolu hastalıklarına. Bu yüzden bu tip uygulamalar yapmayacağız. Kesinlikle klimalara direkt maruz bırakmayacağız. Tıpkı bizim de olmamamız gereken gibi, bizim için de tehlikeli olduğu gibi direkt klimaya maruz bırakmayacağız. Her ne kadar işte HEPA filtrede olsa, biyolojik filtrede kullanılırsa kullanılsın, direkt klimanın etkilerine maruz bırakmayacağız. Ne arabada ne evde. Klimayı tabii ki kullanabilirsiniz ama tavana vererek veyahut da yukarıya vererek, arabalardaysa cama vererek hafif dolaşım yapacak şekilde, köpeği direkt maruz bırakmayacak şekilde klima kullanılabilir ama kesinlikle şiddetli olmaması gerekiyor. Bizlerde olduğu gibi köpeklerde de Bir anda hastalanmalara sebebiyet vermemek hedefli olarak buna da dikkat edeceğiz ve köpeklerimizi sıcak havalarda direkt güneşin dik olduğu saatlerde gezinti, egzersiz gibi şeylerden kaçınacağız. Mümkün olduğunca sabahın erken saatleri ve akşam saatlerini kullanmaya çalışacağız. Serinlik oluştuğunda eğer köpeğimizi havuza ya da denize sokuyorsak mutlaka duru suyla duruladıktan sonra gölge bir yerde kurumasını sağlayacağız. Biraz önce de anlattığım gibi eğer güneşin ışınlarına ıslakken direkt maruz kalırsa tam tersi bir süre sonra haşlanacaktır. Vücut ısısı daha da yükselecektir. Ultraviyole daha olumsuz etkileyecektir köpeğimizi. Bunun haricinde yine neler yapabiliriz? Birazdan size örnekleme yapacağım. Arkadaşlar özellikle köpeğimizle arabada seyahat ediyorsak ve köpeğimizi bir taşıma kabında veyahut da bir kafeste güvenliğini sağlıyorsak, arabada bunalmaması hedefli olarak da bir yerde durduysak, durmamız gerekiyorsa mutlaka tabii ki arabayı gölgeye çekeceğiz. Mutlaka hava akışını sağlayacak pozisyonda bırakacağız. Özellikle yazın ısı çarpması, biliyorsunuz her sene birçok köpek bu yüzden hayatını kaybediyor. Arabada unutulan köpekler güneşin alnında. Yazın çok dikkat edeceğiz. Asla arabada unutmayacağız ya da arabada bırakıyorsak bile mutlaka hava akımı uygulanması gerekiyor. Ve bu tip yeni ürünler var. Eskiden Türkiye'de olmayan, bizim Avrupa'da seyahat ettiğimiz zamanlar yarışmalarda gördüğümüz, aslında çok basit olup da şimdiye kadar Türkiye'de olmayan bir takım ürünler var. Bunları köpeklerin taşıma kaplarına, kafes veyahut da taşıma kaplarına takıyorsunuz. Şarjlı ve pilli olan modelleri var. Basıyorsunuz ve hava akımı sağlıyor. Bu da köpeğin vücut yüzeyine çarptığı için köpekte rahatlama, serinleme ve hava akımının sirkülasyonunu sağlıyor. Bu da köpeğinizin özellikle sıcak havanın olumsuz şartlarından kurtulmasına yardımcı olan ürünler. Bu tip ürünleri bulundurabilirsiniz yanınızda. Artık Türkiye'de de bulmak mümkün bu tip ürünleri. Ama yine çok üstüne bastırarak söylüyorum. Daha önce de videolarımda anlattığım gibi ısı çarpması çok tehlikelidir. Köpekler bizim kadar ısıya toleranslı olan canlılar değil. Hava soğutmalı sistemleri olduğu için bizim gibi vücut olarak terleyemedikleri için ciddi su kaybederler ventilasyon esnasında ve su kaybına bağlı olarak bütün damar geçirgenliklerinin bozulması ve ölüme kadar yol açabilen ciddi rahatsızlıklarla karşı karşıya kalabiliriz. O yüzden ısı çarpmasına çok dikkat edeceğiz ve yazın en en önemli, en başta söylediğim, mutlaka gün içerisinde 4-5 defa köpeğimizin suyunu tazeleyeceğiz. Serin su, taze su uygulaması yapacağız ve biraz önce anlattığım şeylere dikkat ettiğimiz takdirde köpeğimizin sıcak yaz aylarını daha konforlu geçirmesini sağlamak mümkün.